Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Hep hızlı bir giriş yaptık valla. Bugün yanımda İbo var. İbo bilmiyorsanız kim olduğunu arkadaşım. Okul arkadaşım. Öyle yanımda değil, PUBG'de diyorum. Şöyle yanımda değil. Şöyle vektör. Ben niye hiç silahlarımın desin gözükmüyor? Arkadaşlar sizde gözüküyor mu? Bende gözükmüyor da. İnternet gitti çünkü. Adamı vurdum mu lan, ne oluyor? Abi aşağı düşüyorum. Heh, düzeldi. İnternet gidiyor arkadaşlar bu odaya. Bu odada bir saniye. Hemen gidecek. Bir şuraya internet geldi. Var mı şu an? Var, gayet iyi hem de. Ama yeni internet gitti, o yüzden hiç kimseyi göremedim arkadaşlar. Aa, parmağımı vurdum. Sessiz konuşuyorum çünkü şu an gece. Gece saati video çekiyorum ben. Emeklerimin karşılığını da isterim yani. İnternet gitti, internet gitti. Açılmış mı yok. At şu vektörü. Güzel bir şey gelmezse mesela. Oo, M7 var. O zaman AK'yi atarız kardeş. Güzel bir şey gelmezse. Dostlarım. P90 alacağım. Bence gelir ya ama. Şöyle önde bütün mermilerini bitirelim. Sonra geri dolduralım. Sonra mermiyi yenileyelim. Sonra bir daha sıkalım. Bitir bitir bitir. Bitti mi? Tamam. M4'ü de at. Niye gitmiyor lan M4 elimden? Al işte yine internet gitti. Oh, düzeldi sonunda.
Oğlum bu silahı elinden bıraksana. O silahın üstüne takılıyorum. Silahı bırakmıyor. Heh. Bak yine aldı. Kafayı yiyeceğim ya. Heh. Sonunda İbo gelme gelme. Çabuk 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 açalım açalım. Ya internet gitti yine. Geldi. Geldi kral. Neyse. Şöyle. Allah. Ne verdi? AVM olur. P90 alsın. Şöyle bıçağımızı alalım. Çanta da alalım. Bomba da alalım. Lazım olacak çünkü. Bomba da aldık. Başka bir şeye ihtiyacımız yok herhalde. Evet. Dürbün lazım ya. Dürbün sıkıntısı çekiyoruz. Ha, 4x geldi. 2x at. Şöyle 4x tak bunu. 4x'de bir şey yaramaz ki. 4x M7'ye takalım en iyisi M7'de daha iyi durur. Şöyle. Biraz mermi atalım, fazla abartı oldu çünkü. Şöyle şunu at. %50'sini at. Ya dürbün hiç mi yok ya bir yerde? Hiçbir yerde dürbün yok. Hay böyle oyunun ağzına vurayım. 6x falan filan çıkıyordu. Onu bu mu aldı acaba? 6x buldum, aldım da. Bir de lazer ya da holo bulursam çok iyi olur. İkisinden birini bulursam mükemmel olur yani. Öyle burada adamlar var mı lan? Nereye saklanmışlar acaba? İbo bir tane vurdu öldürdü.
Bende bıçak var. Arkadaşlar bu arada bana eklemek isterseniz açıklama kısmına ID'mi vereceğim. Ya da söyleyeyim de vereyim de. Ama şimdi veremem çünkü tam bilmiyorum. Ezberleyeceğim ID'mi. Oyun bitsin, ID'mi hemen veririm. Ben bunu saklıyorum. Nereye gidiyor lan bu? O kadar gitti, oraya nasıl yetişeceğim? Çoğu kişi burası yakın, buraya seçmiştir bence diyecektim. Araba var bir tane orada. Oh, yolduk.
I got supplies.
Şöyle bir şey atalım. Atmazlar. Arkası sıkıyor. Canı yok. Ben dursam ağzına vurdum, mermimi bitirdim. Bir yerinde durmuyor. Kankisi de burada. Nerede? Kankisi. Sen kankini vurdum, seni de vuracağım. Oo, MC'li bir tane kardeşimiz var orada. Sen nasıl öldün oraya? O da öldü. Bekle bu, bekle, çağıracağım.
Please recall me. I got supplies.
Ama bir beklesen. Hadi ya, bunların arasında hazırlık. OMG. Alırız kardeş. Mermi var mı başka var? Neyse, bu çağırmaya gidelim. Şuraya tamam çağırıyorum. Çağırmaya gidiyorum yaz. Tamam. Girmeye gidiyorum.
Please recall me. Got it.
Bir de burada biri çıkıp beni vuruyormuş. Adam gördüm. Sen kankisini çağırsın sonra.
Recall tower marked. I'm recalling a teammate.
Ne yazmıştın ona? Ne yazmış?
Thanks.
Ali sen en iyisisin. Thanks kanka. Buna kaç para varmış bir bakalım. Flare gun alacağım. 14. Güzel, güzel. Güzel. Sen niye benim envanterimdesin? Ben de bir tane falan bıçak olmama gerek yok almasına. Şöyle şunu da at. Bir saniye arkadaşlar.
Ali Fatih Musa. Ama bana Ali Ali
Watch out.
Ali Ali
Awesome. Thanks.
Ali.
Watch out!
İnternet acayip fena gidiyor. Nerede? Gel. Aldım.
Oo, şimdi siktir.
Gel gel, sen de gel.
Aa, bu beni öldürdü, ben de onu öldürdüm.
Aha. Bitirdik.
En iyisi biziz abi. En iyisi.
Victory belongs to us. We are number one. Number one.
Sonunda bitirebildik.
O ne?
Oyna diyor ya manyak. Neyse arkadaşlar. Aa, belim tutulmuş. Bir video, bir saniye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. ID'mi de gösterip bu videoyu bitirmek istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. ID'm 517 7, bir saniye, 517 741 35 008. Yapmak isteyen yapabilir. Ben de şöyle gireyim. Lan nasıl giriliyordu ha? Kopyala dedik. Açıklama kısmına ben koyarım zaten. Hadi bay bay, öptüm.